Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dönemde kelam ilminin geçirdiği evreleri konuşacağız. Kelam ilmi bazılarına göre dört, bazılarına göre ise beş evreden oluşmuştur. Yeni ilmi kelamı müteahhirun kelam döneminde ele alanlar da vardır. Birinci dönem peygamber dönemi kelam. Bu dönemde e, kelam ilmi henüz ortaya çıkmamış. İkinci dönem selef dönemi dediğimiz bir dönem ki aklın kullanılmadığı, naklin kullanıldığı, e, kelam karşıtlığının oluştuğu, ehl-i sünnet için konuşuyoruz. Kelam karşıtlığının oluştuğu bir dönem arkadaşlar. Lafızsal, literal bir metodoloji takip edilmiş. Bu dönem akaid dönemi dediğimiz e, inananların inanç esaslarına çağrıldığı, sapık görülen e, hurafe, batıl inanca karşı uyarıldığı bir dönem. Mutekaddimun dönemi kelam, e, Mutezile, Kaderiye, Cehmiye'ye karşı ehl-i sünnet kelamının da oluştuğu dönemdir ki Eş'ari'nin Mutezile'den ayrılıp aklı kullanması hem ehl-i sünnet içerisinde kelamı meşrulaştırmış hem de arkadaşlar Mutezile, Kaderiye, Cehmiye gibi fırkalarla ehl-i sünnetin mücadele gücünü arttırmıştır arkadaşlar. Tabi Eş'ari kendisinden önce e, aklı kullanmaya başlayan İbn-i Küllab ve Kalanis'in yolunu takip etmiştir. Mutahhirun dönem mantığın kelamda kullandığı dönemdir. Gazali mantığı kelama dahil etmiş. Bu dönem Gazali dönemi kelamı, Gazali sonrası ve tekrarcı dönem diye üçe ayrılır. Son dönem yeni ilmi kelam dönemi, Müslüman düşünürlerin pozitivist akımlara karşı mücadele ettiği dönemdir. Şimdi bu dönemleri tek tek konuşalım. Bu videomuzda peygamber dönemi kelam ve selef dönemi kelamı konuşacağız. Peygamber dönemi kelam arkadaşlar, peygambere inançla ilgili sorulan sorulara Peygamber aleyhisselam bizzat vahiy aracılığıyla cevap verdiği için bu dönemde kelam ilmi neşet etmemiştir. Mesela Bismillah yes'eluke anis sa'e, sana saatten sorarlar, yani kıyametten, veya Bismillah yes'eluke anil, anil ruh, sana ruhtan sorarlar gibi sorulara Peygamber aleyhisselam yine vahiy aracılığıyla cevap vermiş. Bunların ilminin kendilerine verilmediğini söyleyerek bu konuda tartışmalara girmemiştir. Selef dönemi kelam arkadaşlar, Allah'ın zatı ve sıfatı konuları konuşulmuş. Özellikle haberi sıfatlar. Selef metodu nakilcidir öğretmenlerim. Akıl, tevil ve felsefeye uzaktır. Kelama karşıdır. Kelam, akıl, tevil, felsefeyle uğraşanlarından uzak durulması gerektiği belirtilmiştir. Özellikle selef e, müteşabih ifadelerin ve Kur'an'daki haberi sıfatların nasıl anlaşılmasıyla gerektiği ile ilgili yedi esas belirlemiştir. Takdis, tasdik, itiraf-ı aciz, sukut, imzak, imsak, kef ve marifet ehli. Bunları nasıl anlıyor arkadaşlar? E, buna bir örnek verecek olursak mesela yed, Allah'ın eli yed değil mi? Diyor ki biz Allah'ın elinin olduğunu tasdik ederiz. Yani deriz ki Allah'ın şöyle bir eli vardır.
Ama bunu söylerken Allah'ı da tenzih eder, Allah'ı takdis ederiz. Bu elin insan eline benzemediğini söyler, insan eline benzemekten Allah'ı takdis eder, yüceltiriz. Onu insanlara veya cismani olan şeylere benzetmeyiz. Bu elin nasıl olduğunu anlamaktan aciz olduğumuzu söyleriz. İtirafı aciz arkadaşlar. Bu elin nasıllığıyla ilgili susarız, soru sormayız arkadaşlar. Bu eli efendim nimet, güç, kudret diye tevil veya e, tefsir etmeyiz. Buna imsak denmiş. Bu elin nasıllığıyla ilgili kalbimizi, dilimizi bununla meşgul etmeyiz. Kef ve bu elin nasıllığını marifet ehline sorarız. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar mutekaddimun dönemi kelamı göreceğiz. Mutekaddimun dönemi kelamda Eş'ari ve Maturidi'nin ortaya çıktığı dönemdir arkadaşlar. Selef döneminde kesinlikle akaid tarzı dediğimiz, burada akaid ile kelam arasında fark var. Akaid tarzı dediğimiz eserler vücuda getirilmiş arkadaşlar. Mesela Berbehari'nin Şerhü Sünnesi, burada i'lem bil ki diye doğru görülen, el ehli hak olarak görülen grubun inancı kısa, net, emir kipiyle aktarılmış ve şunlardan sakın denilerek kaderiye, cehmiye ve mutezilen inançları verilerek bunlardan sakınılması gerektiği söylemiştir. Karşı grubun düşüncelerini ele alıp çürütmek akaid metodunda veya selef metodunda yoktur arkadaşlar. Bu Ehl-i sünnet için konuşuyorum. Daha sonraki dönemde mutekaddimun döneminde Eş'ari ile birlikte başlayacaktır. Bir sonraki videomuzda mutekaddimun dönemi kelamı konuşacağız. Allah'a emanet olunuz.